Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sizler için sektörlerin nabzını tutmaya devam ediyoruz. Bugünkü durağımız Ankara'da Çankaya. Çankaya'da lider gruba konuk olduk ve yanımızda işletme sahiplerimizden Adem Bey, bir de Ayten Hanım bulunmakta. Bakalım bizlere sunulan hizmetlerle alakalı neler aktaracaklar. Merhabalar Ayten Hanım, nasılsınız?
Merhabalar, çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkürler. Merhabalar Adem Bey, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Siz de iyisinizdir umarım.
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyoruz bizleri ağırladığınız için öncelikle.
Rica ederiz.
Adem Bey, sektörünüze vermiş olduğunuz hizmetlere değineceğiz ama öncelikle sizleri tanıtalım ekran başındaki izleyicilerimize. Adem Bey kimdir?
Ee, ben Lider Grup Yönetim Kurulu Başkanı Adem.
Ayten Hanım'ı biraz tanıyalım o zaman. Ayten Hanım, siz nasıl bir giriş yaptınız sektöre?
Tabii. Evet, öncelikle Lider Grup kurumsal politikamız, faaliyetlerimize başladığımız günden bugüne kadar kazandığımız tüm bilgi birikimi, tüm organizasyon yeteneğimiz ve teknolojinin bizlere sunduğu tüm imkanlardan bu olanakları kullanarak bu şirkette güzel şeyler, verimli ve kaliteli işler yapabilmek.
Bizim buradaki e, şirkete girmemizdeki en büyük hedef yaklaşık e, prefabrik dediğinizde e, yüz yılı aşkın bir süredir zaten Amerika ve Avrupa ülkelerinde e, ileri seviyede kullanılmaktadır. E, Fakat Türkiye'deki mazisine baktığınızda yaklaşık yirmi yirmi beş yıl öncesine dayanılan e, bir hizmet, bir sektör alanıdır. E, Fakat şu andaki şu son beş yıllık süreçte özellikle e, malumunuz bildiğiniz üzere deprem kuşağı üzerinde olmamızdan dolayı prefabriğe çok daha fazla talep olmaya başladı. İnsanlarımız bu anlamla, bu anlamda daha da kendini geliştirmeye, özellikle arayış içerisine ve araştırma içerisine girmeye başladı. Ve bundan dolayı da prefabrike özellikle rağbet artmaya başladı. Biz de özellikle şirketimizin misyonu ve vizyonu gereği en büyük vizyonumuz kaliteli hizmet, kaliteli iş ve müşteri memnuniyetidir. Bundan yola çıkarak <clears throat> Yönetim Kurulu Başkan Yardımcımız, Başkan Yardımcımız Ayten Hanım'la da bir araya gelerek, çünkü Ayten Hanım'ın da bu anlamda ciddi bilgi birikimi ve know-how'u mevcuttur. Bir araya gelerek ne yapabiliriz, nasıl daha kaliteli hizmet verebiliriz, özellikle bizi rakiplerimizden, meslektaşlarımızdan ayıran hangi özelliklerimizin olması gerektiği konusunda fikir birliğine vararak, ciddi bir beyin jimnastiği yaparak Uzun zaman önce bu sektöre adım attık.
Evet.
Özellikle ilkelerimiz bu anlamda çok nettir. İlkelerimizden hiçbir şekilde ödün ve taviz vermeden müşteri memnuniyetini de önde tutarak çalışmalarımızı sürdürmekteyiz. Ee, ayrıcalığımız ne diye soracak olursak rakiplerimizden, bizim en büyük avantajımız aynı zamanda kendimiz e, prefabrik e, ve çelik yapı sistemlerinin imalat ve üreticisiyiz. Bununla ilgili kapasite raporlarımız da ciddi anlamda mevcuttur e, ve yüksek bir kapasite e, raporuna mevcut e, mevcuttur e, kapasite raporumuz. E, Bunu da en iyi seviyede kullanmaya özen gösteriyoruz. En önemli özelliklerimizden bir tanesi şirket merkezini biz daha önceden de İzmir'deydi. Şu anda Ankara'ya almamızdaki en büyük neden yine yönetim kurulu başkan yardımcımız Ayten Hanım'la görüşmeler ve fikir mukabekatına vardıktan sonra Ankara'yı tercih ettik. Ankara'yı tercih etmemizdeki en büyük neden ve sebep biz Türkiye genelinde hedefimiz iş yapmaktı. O dönemde bu sektöre girdiğimizde. Doğal olarak biz özellikle nakliye rekabetini de düşünerek, önde tutarak Türkiye'nin en merkezi noktası başkentimizi tercih ettik. Şu anda imalatımız, fabrikamız da Ankara'da. Şirket merkez ofisimiz de bildiğiniz üzere burada. Ve Türkiye'nin birçok ilinde aynı zamanda yaygın bir şekilde bayilerimiz, bayi ağlarımız mevcuttur. Bayilikler hala da e, tabii ciddi kriterlerimiz var bu anlamda. E, bayi olabilmeleri için. E, onlarla da birebir görüşmelerimiz zaten devam ediyor. Bayilik hizmetlerimiz zaten şu anda halihazırda sürüyor. Bu şekilde devam ediyoruz. E, onun haricinde bizi ayıran önemli özelliklerden bir tanesi iş kalitemiz.
Hı hı.
E, ve daha önemlisi her bütçeye hitap edebilmemiz adına Türkiye'nin önde gelen finans kurumlarıyla anlaşmaları yaptık. Bu anlaşmalar neticesinde müşteri özellikle dar gelirli insanlarımızı da düşünerek bize hiçbir ödeme yapmadan bu anlamdaki finans kurumlarıyla, kuruluşlarıyla, yani bunlardan finans kurumlardan kastım da bankalardır. Bankalarla çok cüzi özellikle faiz oranları uygulanaraktan şu anda müşterimiz bize hiç para ödemeden kırk sekiz ay altmış aya kadar vade imkanımız var. Yani bu ne demek? Evini bizden alıyor. altmış ayda devlete veya işte anlaşmış olduğumuz bankalara bunun ödemesini yapıyor. Özellikle zaman ayırdığınız için, geldiğiniz için, ziyaret ettiğiniz ayrıca gerek şirketim adına gerek çalışanlarımın adına teşekkürlerimi iletiyorum sizlerin de.
Ben de son olarak şunu söylemek istiyorum. Lider Grup Prefabrik ve tüm üretim fabrikaları ile Türkiye ekonomisine ve istihdamına katkı sağlayacağımız için bundan çok büyük mutluluk ve gurur duyuyoruz.
Bizler de sizlere teşekkür ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Sağ olun, eksik olmayın. Teşekkür ederiz.
Evet değerli izleyicilerimiz, bugünkü durağımız sizler için Ankara Çankaya demiştik. Çankaya'da sektöründe marka bir isim Lider Grup'tan sizlere seslendik ve şimdilik buradan aktaracaklarımız bu kadar. Söz Merkez Stüdyolarında.